Benim hocamdan herkese merhaba çocuklar. Bu derste de sizlerle rasyonel sayıların sıralanmasını göreceğiz. Daha önceki yıllarda gördüğümüz bir konuya bir iki tane daha eklentimiz olacak. Biliyorsunuz rasyonel sayılarda negatiflik işin içine girmişti. O konu üzerinde de duracağız diyoruz. O zaman hazırsanız başlıyoruz. Şimdi çocuklar rasyonel sayıları sıralarken böyle gruplandıralım. Ona göre sıralama yöntemlerimizi gösterelim. Çünkü karşılaştığımız sayılara göre sıralama yöntemimiz değişecektir. Tek bir yöntemle yapmayacağız. Mesela en basitinden başlayacak olursak pay ve payda eşitliğinden söyleyebiliriz. Payda eşitle o paydalarımız eşit ise eğer rasyonel sayılarda verilen rasyonel sayılarda paydalar eşit ise işimiz kolay. Payı büyük olan daha büyüktür. Ya burada aslında anlatılmak istenen ne? Biz bir bütünü eş parçalara bölmüşüz. Atıyorum yedi parçaya bölmüşüz. Sen dört tane almışsın, diğeri üç tane almış. Kim daha fazla almış denilince yedi parçadan dördünü almışım, diğeri yedi parçadan üçünü almış. Tabii ki dört parça alan daha büyüktür dersiniz. Yani payda eşit olduğunda payı büyük olan daha büyüktür deriz, geçeriz. Paylar eşit ise yani yukarı taraflar eşit ise paydaya bakarız. Paydası küçük olan daha büyüktür. Bak burada ters bir durum geçerli. Hemen sayımıza bakalım. beş bölü iki, beş bölü üç mesela. beş bölü iki daha büyüktür. Bunu bölünebilen bir sayıyla açıklayalım isterseniz. altı bölü iki ile altı bölü üç diyelim. altıyı ikiye böldüğünüz zaman üç. altıyı üçe böldüğünüz zaman iki. Gördüğünüz gibi bu tarafın daha büyük olduğunu söyleyebiliriz. Paydası küçük olanın daha büyük olduğu. Aklınıza yer etmesi için böyle basit örnekler verebilirsiniz kendinize. Diğer türlü böyle ezbere kaçarsanız eninde sonunda şaşırırsınız. Payı büyük olan mı büyüktü, küçük olan mı büyüktü, neye göre belirleniyordu vesaire vesaire. Bir sürü soru işareti oluşmasın kafanızda. Basit örneklerle netleştirin. Tamam. Peki eğer verilen sayılarda pay veya payda eşit değilse ne yapacaksınız? Bu durumda da hangisini eşitlemek kolayınıza geliyorsa onları eşitleyeceksiniz. Örneğin üç bölü beş ile sekiz bölü on verilmiş burada. Bu sayılarımızı eşitleyebiliriz. Ne, nelerini eşitleyebiliriz? İster payını ister paydasını fark etmez. Burada payda eşitlemişiz. altı bölü on, sekiz bölü on. sekiz bölü on daha büyüktür demişiz mesela. Burada biz payda eşitleyerek bu işlemi karar verdik. Ama her seferinde payda eşitlenmek zorunda değil. Pay eşitleyerek de yapabiliriz. Aynı sayıları pay eşitleyerek yapalım bu sefer de. Bunu sekiz ile bunu üç ile yani birbirlerinin altına yazıyoruz paylarındaki sayıları. yirmi dört bölü kırk, yirmi dört bölü otuz. Tabii ki bunların hangisi daha mantıklı derseniz payda eşitlemek şu anda bu, bu soru için. Ama her zaman e, bu şekilde olmayacaktır. Payı eşitlemek daha mantıklı gelen yerler de olacaktır. Biz sadece aynı sayıları eşitleyelim, fark olmadığını görelim diye aynı örnek üzerinden verdik. Peki arkadaşlar, eşitleme yapmadan karar veremez miyiz? Onun için de ekstra iki tane yöntemimiz var. Bunlardan bir tanesi pay veya paydanın eşit olmaması durumunda yarıma veya bütüne yakınlık, iki tane grubumuz var. Yarıma yakınlık, bütüne yakınlıkla karar verebiliriz. Örnek vermek gerekirse beş bölü sekiz, dokuz bölü yirmi. Şimdi ben bunların paydalarını eşitlemeye kalksam bunların paydaları kırkta eşitlenir. Paylarını eşitlemeye kalksam kırk beşte eşitlenir. Peki şöyle yapsam sekizin yarısının dört olduğunu biliyorum ben. Burada beş var. dört olduğunu biliyorum. Burada beş var diyorum. Demek ki yarımdan daha büyük bir sayıdan bahsediyoruz. Burada yirmi, yarısı on. Burada ne var? dokuz var arkadaşlar. Yani dolayısıyla burada yarımdan büyük bir sayı var. Burada yarımdan küçük bir sayı var. O zaman şunu söyleyebilirim. Yarımdan büyük olan yarımdan küçük olandan daha büyüktür diyebilirim. Bakın hiç eşitlemekle uğraşmadım. Sadece paydanın yarısına göre karar verdik. Peki aynı durumu bütüne yakınlıkla nasıl yaparsınız? Mesela üç bölü dört ile dört bölü beş şeklinde iki tane sayı verildi size. Bunlardan hangisi daha büyük? Burada şunu yapıyorsunuz. Ben bunu şöyle açıklıyorum. Mesela bu bitiş çizgisi olsun. Yarışmacılardan biri burada, biri burada. Hangisinin kazanması için az daha az mesafe koşması gerekiyor? Önde olan kimse onun. Önde olan neye göre belirlersiniz? Kalan yola göre belirlersiniz. Bak, kalan yol. Burası kalan yol ise bu yolun ne kadar az olduğu, onun ne kadar önde olduğunu gösterir. O zaman şöyle düşüneceksiniz. Bu üç bölü dörde ben ne kadar ekleme yaparsam bir bütün elde ederim. Bütüne yakınlık diyoruz ya. bir bölü dört eklerseniz bir bütün eder. Buna ise bir bölü beş eklerseniz bir bütün eder. Şimdi şunu soracaksınız kendinize. bir bölü beş mi daha büyüktür? bir bölü dört mü daha büyüktür? Neden bunu soruyorsunuz? Kalan yolun hangisinde daha az olduğunu bulmaya çalışıyorsunuz aslında. Mantık bu. bir bölü dört daha büyüktür. O zaman şunu diyeceksin. Bunda daha fazla bir sayı eklemem gerekiyor. E dolayısıyla bu daha küçüktür. E o zaman dört bölü beş üç bölü dörtten büyüktür diyebilirsiniz. Hatta ben size bununla alakalı bir püf nokta daha söyleyeyim. Bu, bu şekilde aralarındaki e, farklar eşit olan sayılardan bahsediyoruz. Böyle sayılar verildiğinde hangi sayı daha büyüktür diye söylendiğinde e, basit kesirler için sayıları büyük olanlar daha büyüktür. Yani dört bölü beş üç bölü dörtten büyüktür diye deriz o şekilde de. Başka bir örnek vereyim ben size. sekiz bölü dokuz mu büyüktür? on beş bölü on altı mı büyüktür denildiğinde on beş bölü on altı daha büyüktür dersiniz. Bu basit kesirlerde aralarındaki farkın bu şekilde olması durumunda. Tamam mı? Hani testlerde çok karşılaşıyoruz ya. Her defasında ben bunu eşitlemekle mi uğraşayım? Bütüne yakınlık mı yapayım? Yarıma yakınlık, yani soru sormaktansa kendinize böyle e, sayıların büyük olan daha büyük olduğunu söyleyebiliriz. Ama kuralımız ne? Aralarındaki fark bakın bir, bir eşit, yani sayıları büyük olan daha büyüktür diyoruz, geçiyoruz. Basit kesir olduğunda. Bileşik kesir olsaydı tam tersini söyleyecektik. Peki negatif rasyonel sayılarla karşılaşırsak ne olacak peki? Bu öğrendiklerinizin tam tersini uygulayacaksınız. Yani normalde bulduğunuz dört bölü yedi, üç bölü yedi, üç, üç, üç bölü yediden daha büyüktür diyorsunuz ya. Eksi dört bölü yedi, eksi üç bölü yedi olsaydı küçüktür olacaktı. Tam tersi olacaktı. O zaman biz şöyle diyelim. Bu negatiflik işin içine girdiği zaman biz negatifi boş, boş verelim öncelikle. Pozitife göre bakalım ve benden pozitife göre sıralam, sıralayıp, yalnız pozitife göre sıralarken tersi şekilde sıralayıp negatifleri bulmam, bulabileceğimi düşünebiliriz. Cümle biraz karışık oldu, toparlayayım. Ben beğenmedim. Şöyle, elimizde mesela Ne var? üç bölü beş ile sekiz bölü on beş var değil mi? Öncelikle bunların paydalarını eşitledim. on beş ile on beş olsun diye. dokuz bölü on beş, sekiz bölü on beş var. Şimdi pozitif olmuş olsaydı arkadaşlar bu kesirlerden hangisi daha büyük olurdu? dokuz bölü on beş daha büyük olurdu. İşte işin içine negatifliği kattığınız zaman bu tam tersine dönüyor. Böyle düşünebilirsiniz. O yüzden karışmaması için pozitif gibi sıralayıp daha sonra negatife çevirebilirsiniz. Problem olmaz. Peki biraz işlem yapalım isterseniz. Ne demiş? Burada verilenleri büyük, küçük ve eşit olma durumlarına göre karşılaştırın demiş. Bakalım. dört bölü beş ile sekiz bölü on demiş arkadaşlar. İstediğinizi eşitleyin. iki ile genişlettiğiniz zaman bu sekiz bölü on yapacaktır. Bu da sekiz bölü on olduğu için birbirlerine eşittir. altı bölü dokuz ile üç bölü dört. Burada eşitlemeyi pay kısmından gitmek istiyorum ben. altı bölü sekiz elde edeceğim. altı bölü dokuzdan altı bölü sekiz daha büyüktür deriz. on iki bölü on beş dokuz bölü on iki şeklinde gelmiş. İster on beşte on ikiyi genişleteyim, ister dokuzda on iki. dokuzda on ikiyi genişletmek daha mantıklı. otuz altıda birleştirebilirim ben bunları. üç ile genişletirsem eğer otuz altı bölü kırk beş olur burası. Burası da dört ile genişlerse otuz altı bölü kırk sekiz olur burası. otuz altı bölü kırk beş olanın daha büyük olduğunu söyleyebiliriz. Bir tane daha yapalım. Bunda da payda eşitleyelim arkadaşlar. Paydalarına baktığımızda bunun dört ile genişlettiğimizde dört bölü sekiz. Bu da altı bölü sekiz. altı bölü sekiz olanın daha büyük olduğunu söyleyebiliriz. Peki bir sonrakilere bakalım. Buradakileri doğru mu yanlış mı diye sormuş bize. Doğru olanlara tik atın demiş. Atalım. Bunların paydalarına baktığımda çünkü eşit olduğunu görüyorum. Pay kısımlarında büyük olan daha büyüktür. Evet öyle. Doğru yani. Sadeleştirdiğimiz zaman bu dörde böldüğüm zaman bir, dörde böldüğüm zaman üç eşittir diyor. Evet doğru. sekiz bölü on beş, üç bölü beş demiş. O zaman bunların bir eşitlik durumu olması gerekir. Ben bunu üç ile genişletirsem dokuz bölü on beş elde ederim. sekiz bölü on beş dokuz bölü on beşten büyük değildir. iki bölü beş, iki bölü yedi. Paydası küçük olan daha büyüktü. Bu büyük olan demiş. Olmaz. Yanlış yani. dört bölü on üç, dört bölü on iki. Evet, paydası küçük olan daha büyüktü. Burada da büyük olan demiş. Yine olmaz. Hatalı olmuş. on sekiz bölü on dokuz, on yedi bölü on sekiz de demiştik. Aralarındaki fark aynı. Sayıları büyük olan daha büyüktür demiştik. Evet, daha büyük çıktı. Peki. Buradaki sayıları sıralayın demiş. Büyükten küçüğe doğru sıralamamızı istemiş. O zaman şöyle bir eşitlik durumuna bakalım. Herhangi bir eşitlik göremiyorum. Eşitlemek için bunu dokuz ile genişletiyorum. Bunu da iki ile genişletiyorum. dokuz ile genişletirsem dokuz bölü on sekiz oldu burası. Bak buna dokunmadım. Bu zaten üç bölü on sekiz. Bunu da dört bölü on sekiz olarak yazdım. Büyükten küçüğe dediği için dokuz bölü on sekiz yani bir bölü ikinin büyük olduğunu, daha sonra dört bölü on sekiz olan iki bölü dokuzun büyük olduğunu, en sonda üç bölü on sekizin olduğunu söyleyebiliriz. Yani Sıralamamızı bu şekilde yapacağız. Dikkat edin, bana verileni sıraladım ben. Ee, benden isteneni sıralamış oldum böylece. Bulduklarımı değil yani. Diğer türlü yaparsam hatalı olur. Peki bu sefer de pay eşitleyelim. Bunların paylarına baktığımda dört, üç ve sekizin yirmi dörtte eşitlendiğini görürüm. altı ile sekiz ile ve üç ile genişletiyorum. altı ile genişlettiğim zaman yirmi dört bölü otuz olacaktır. altı ile genişletirsem yirmi dört bölü otuz iki olacaktır. altı ile genişletirsem yirmi dört bölü yirmi yedi olacaktır. Şimdi bakıyorum. Paydası küçük olan daha büyüktü burada. Küçük olan dediğimiz yirmi dört bölü yirmi yedi, yani sekiz bölü dokuzun daha büyük olduğunu söyledik. Daha sonra yirmi dört bölü otuz olan, yani dört bölü beş olan gelecektir. Ve son olarak da üç bölü dört olan gelecektir. Bunları siz normalde şöyle de sıralayabilirsiniz. Aralarındaki farkların hepsinin bir olduğunu görüyorum. Bunlar basit kesir. Ne demiştim ben size? Sayıları büyük olan daha büyüktür. Bak sekiz bölü dokuz, daha sonra dört bölü beş, en küçük de üç bölü dört olarak karşımıza gelmiş. Yani dediğim gibi de sıralayabilirsiniz. Hangisi kolayınıza geliyorsa. Biraz pratik yaptıktan sonra zaten kendiniz hemen otomatikman ha ben bunların paydasını eşitleyeyim. Yok olmadı bunları yarıma yakınlıkla yapayım vesaire vesaire dersiniz zaten. Tamam. Peki negatif sayıları küçükten büyüğe doğru sıralayın demiş. Negatifler olduğu için işin içinde negatiflik varsa pozitif gibi sıralayıp tersini yapacaktım. Unutmayalım. Bunları ben kaçta eşitleyebilirim? Bakıyorum üç, dokuz ve on ikiyi otuz altıda eşitleyebilirim. Veya olmadı yukarıdakileri de eşitleyebilirim. Fark etmez yani. Neyse üç, dokuz ve on altı. Hmm, peki şöyle baksak. Neyse yarıma yakınlıkla yapacaktım ama gerek yok. Hepsi yarımdan küçük çıkıyor çünkü. Ben bunları otuz altıda eşitleyeceğim. on iki ile genişletiyorum bunu. Bunu dört ile genişletiyorum. Bunu da üç ile genişletiyorum. Genişlemiş hallerini yanlarına yazayım. Burası on iki bölü otuz altı. Tabii ki negatifliğini söyleyelim yine. Eksi bunlar. Eksi on altı bölü otuz altı. Son olarak da eksi on beş bölü otuz altı. Şimdi normalde paydası küçük olan küçüktü bunda. Çünkü paydası diyorum. Payı küçük olan küçüktü. Paydaları eşitledim ya. Ama bu sefer paydası, payı büyük olan küçük olacak. Bak yukarısı büyük olan. Çünkü negatife göre tersi oluyordu. Payı büyük olan kim var burada? Eksi on altı olan dört bölü dokuz. Yani eksi dört bölü dokuz diyeceğim. Büyüktür. Bak tersinden düşünüyoruz demiştik. E, pardon küçüktür. Büyüktür diyorum. Küçükten büyüğe sıralıyor diyor bana. E, normalde ne yapmıştık? Büyükten küçüğe doğru sıralarken payı büyük olana bakardım. Hmm, nerede? Pozitiflerde. Ama negatiflerde tam tersi olur demiştim. O zaman ben küçükten büyüğe doğru sıralayacaksam pozitife göre büyükten küçüğe sıralarsam sonra da işaretleri böyle terse çevirirsem sıralamam doğru olmuş olur. Bunu yaptık. Sonra on beş olan yani beş bölü on iki eksi beş bölü on iki. Buradaki en büyük de eksi bir bölü üçmüş diyebiliriz. Bir tane de sonuncuyu yapalım. beş, dört ve dokuz var. dört, üç ve sekiz var. İstediğimiz sayıda eşitleyebiliriz. Mesela bu, bu sefer de pay kısmını eşitleyelim. yirmi dörtte altı ile sekiz ile ve üç ile genişletiyorum. yirmi dört bölü otuz olacaktır burası. yirmi dört bölü otuz iki olacaktır burası. yirmi dört bölü yirmi yedi olacaktır burası. Bakın karşılaştıralım. Buradakilerle aynı sayıları bulduk.
Bu sefer bakacağız tersleri ne oluyor. Şimdi yirmi dört bölü otuz eksi, tabi bunların hepsi eksilerini de belirtelim. Paylarına baktığımız zaman eşit şu anda. Paydası küçük olan büyüktü değil mi bunda bak. Küçük olan, küçük olan büyük. Şimdi küçük olan büyükse tersini düşüneceğim ben bunda. Büyük olan küçük olacak bunda. Tersi bak. Tamam mı? Benden istediği şey küçük ya. Büyük olan sayı hangisi burada? otuz iki. Ha, bu o zaman en küçükmüş. Yani eksi yirmi dört bölü otuz iki kimdi? Eksi üç bölü dört. Bu küçüktür. Daha sonra otuz olan kim? Eksi dört bölü beş. Eksi dört bölü beş küçüktür. Ee, son olarak da ne var? Eksi sekiz bölü dokuz. Bunun onu olması lazım. Küçüktür olması gerekiyor. Sıralamamız doğru mu? Bir kontrol edelim. Ben biraz şüphelendim çünkü son olarak. Şimdi bunların paylarını eşitledikten sonra bu görüntü oldu. Ne demiştik? Normalde paydası küçük olan daha büyüktür demiştik değil mi? Pozitif olarak düşünürsem küçük olan daha büyüktür. Yani normalde en büyüğün bu olması gerekiyor. Bu negatiflik olduğu zaman tam tersi olur dedik ama tam tersini yazmamışız. O da güzel. Tam tersi olacaksa bu şekilde olması gerekiyor. Tamam mı? Küçükten büyüğe demişti. Biz büyükten küçüğe yapmış olduk. Zaten sıralamamız burada bu şekilde ise negatif olduğu zaman tam tersinin olması gerekiyor arkadaşlar. Burada kaçırdığımız şey bu oluyor. Tamam. Evet, sıralamamızda bu şekilde negatifliklerde tam tersine dönüştürdüğümüzü unutmayalım. Peki bir iki tane de şuradan bakalım. Burada verilen sayılar arasındaki tam sayıları yazın demiş. Yani buraya birer tam sayı yazmamızı istemiş. Yazalım bakalım. Kaç yazabiliriz? Öncelikle bunlara karar vermek için ya pay ya paydanın eşit olması gerekiyor. Bakıyorum bunların paydalarını bir eşitleyelim. yirmide eşitlemek için dört ile genişletiyorum. Bunu beş ile genişletiyorum. dört ile genişletirsem burası on iki oldu. beş ile genişletirsem burası beş A bölü yirmi oldu. Şimdi ben A yerine ne yazarsam bu aralığa denk gelirim. on iki ile on sekiz. A yerine üç yazarsam bu aralığa denk gelirim. Çünkü on beş yaparsınız gibi. Mesela buraya baktığımızda hepsinin on iki olması için burayı dört ile genişlettim. üç ile genişlettim. Yani burası dört bölü on iki oldu. Burası dokuz bölü on iki oldu. dört ile on iki, dokuz arasında beş olabilir, altı olabilir, yedi olabilir, sekiz olabilir. Tam sayı olarak bunları yazabilirsiniz. Peki biraz da şuna bakalım. Buradaki e, arasındaki tam sayıları yazın demiş. otuz ikiyi beşe böldüğümüz zaman kaç defa vardır? altı küsür yapar bak. altı küsür. on ikiyi yediye böldüğümüz zaman da bir küsür yapar. Ama eksi bir küsür. Şimdi bizim sayımız o zaman altı eksi birden büyük olup altıdan da altıyı biraz geçebildiğime göre altı olabilir. Eksi birden büyüksek eğer sıfır olabilir. Gerçi eksi bir küsür olduğu için bu. Eksi bir alabilirim. Ondan sonra sıfır alabilirim. bir alabilirim. iki, üç, dört, beş ve altı sayısını alabilirim. Bak arasında diyor bana, dikkat edin. Bu sayımız bizim bir nokta bir şey. O yüzden sayı doğrusunu da şöyle gösterirsem bizim sayımız burası bir ise, eksi bir ise şurada bir yerde. Diğeri de altı ise burası bizim sayımız şurada bir yerde. Ben bu aralıktaki tam sayılar denildiğinde eksi bir ve altı dahil olmak üzere herhangi bir tam sayıyı alabilirim. Bu sayılarda gördüğünüz gibi bunlar olmuş oluyor.
Peki üç tam beş bölü on demiş. beş bölü on demek üç buçuk demek. Bak sayı doğrusuna gelelim. Burası üç, şurası da üç buçuk. Burası da eksi dokuz tam on iki bölü on yedi. on iki bölü on yedi dediğim basit kesir ya. Eksi dokuzu geçersiniz. Şurada bir yerde olursunuz. O zaman ben eksi dokuzdan üçe kadar olan tam sayıları yazabilirim demektir bu. Arada kaç tane tam sayı varsa hepsini yazabilirsiniz diyoruz. Tamam mı? Evet, rasyonel sayıları o zaman sayı doğrusuna gösterirken beş farklı yöntem göstermiş olduk size. Bu yöntemlerden sonra da negatifliği işin içine kattık. Negatiflikte normalde kullandığımızın tam tersini uyguladığımızı unutmuyoruz. O yüzden ekstra şunu yapın bunu yapın demeye gerek duymuyorum. Pozitif olarak sıraladığım, sıralayıp tersini alıp negatif olarak sıralayabilirsiniz dedik. Evet, bu dersimizi de burada bitirelim. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın çocuklar.